Selamun aleyküm.
Aleyküm selam bacanak.
Bacanak neydin?
Antep'in maçı var, Antep maçına bakayım.
Oğlum kalk kalk, oturmanın sırası der. Oğlum görmedin mi? Millet kapış kapış Dubai çikolatası alıyor.
Dubai çikolatası mı? O ne oğlum?
Millet bunu kapış kapış alıyor. Biz bunu getirttirek, tamam mı? Bunun ticaretine atılak. Yüzde on komisyonumuzu da alak. İyi para bırakır.
Hmm. Bak bacanak ben bunu çok duydum. Gezinirken videolarda falan da çıkıyor. Millet kapış kapış alıyor bu Dubai çikolatasından. Ne varsa bu kadar bilmiyorum yani. Bence alıp satmadan çok biz direkt yapak bacanak, o daha karlı olur. Bence biz imal edek. Kendimiz yapak, kendimiz satak bacanak. O zaman bence daha çok kazanırız, değil mi?
Doğru değil ne bacanak? Sen ne anlarsın oğlum Dubai çikolatası yapmaktan?
<laughs> ben, ben mi söyleyeyim bacanak bu lafı? <laughs> Oğlum ben çikolatacıda çalıştım ya daha önce. Ben bileyim çikolata yapmayayım.
Allah Allah.
Tabii bileyim ben. Beraber gidelim, malzemeler alarak gerek. Ben yaparım.
Ey bacanak o zaman kalk hadi.
Ha şu benim evin anahtarını da ver. Bu, bu ne oğlum, babanın evi kimi gel girin girin çıkın ya. Allah Allah. Olmaz oğlum, sen benim evime niye böyle kapıyı vurmadan geldin? Ama belki açık çılbak gezeyim evin içinde.
Şşş bacanak, senin evin benim evim yok. Bizim evimiz var. Bacanak şimdi ne oluyor bu?
Koku yapayım bacanak. Çikolatalar kokulu ya.
Ha.
Ben de kokulu yapayım.
Koku oğlum.
Ha. Ben, bu tamam, şey yapacağım. Acı da biber salçası koyayım.
Oğlum salça konulur mu?
Bu, bu benim kendi özel karışımım bu bacanak.
He.
Biber salçası. Ama ev salçası olacak yani, öyle dışarıdan almayacağım.
Bacanak oğlum o ne?
Bezelye bacanak.
Oğlum bezelye ne alaka?
Bunu ben çekeceğim. Fıstık değil, fıstık diye vereceğim. <laughs> Oğlum fıstık dünyanın parası. Fıstığa param verek. Şimdi çekeyim aynı fıstık kim oluyor? Aynı fıstık kim oluyor burada? Sen onu bana bırak. Ya sen, sen, sen şu kokuyu karıştır hemen geleyim.
Ey ey bacanak. Bacanak fıstık ezmesini iyi akıl etmişsin ha.
Oğlum ne fıstık ezmesi? <laughs> Manyak. Ispanak ıspanak bu. <laughs> Ispanak çekeyim. Fıstık ezmesini kim kaybetti biz buraya oğlum? <laughs> Ben o, o sen fıstık ezmesi. Bacanak bak o sen fıstık ezmesi.
Ha.
İşte bak burada künefeyi de aldım. Şimdi bu künefeyi de böyle tel tel yapacağım bacanak içine. Ondan sonra da yaptın, koy buzluğa, dondu bitti. Bu, bu kadar. Sen koku kokuya bak. Hadi bir tutar.
Ey bacanak bakayım.
Koku koku. Hı, hı. Bunu iyice böyle labana yaydık.
Ha.
Tamam. Oğlum sermiye yeme yeme. Bu sermiye. Sermiye yenir mi?
Ya tadına baktık arkadaş ya.
Allah Allah. Acına fıstık ezmesi koy. <laughs> Fıstık ezmesi koy acına.
Koy koy.
<laughs> Acıdan künefe atacak usta. Şöyle. Tamam. Üstüne acıdan her şey koyacak bacanak.
Ha.
Bak belli bunu, tamam mı? Sen ben, ben şimdi patron olacağım holdingde otururken sen imalattan durursun bacanak.
İyi bacanak.
Vallahi canım çekti bacanak ya. Dilim imanıma canım çekti ya. Millete ucuz yollu Dubai çikolatası yedirdik. Ben evvelden Dubai'ye gider gelirdim ya bacanak. Orada çok yerdim ben bunu Dubai'de.
Ya bacanak bu Dubai uzak mı? Nerede tam olarak?
Dubai yakın ya şurada. Şu Azaz yok mu?
He.
Az, Azaz'ı geç hemen Dubai zaten orada.
Hemen çıkınca.
Azaz'ı geç hemen sağ kolun üstüne bir şöyle yol geliyor şeyler dehliz gibi. Oraya git hemen iki yüz metre git orada hemen.
He.
Tamam bacanak bak.
Buzluğa atar bunu?
Bunu buzluğa koy. Donsun ondan sonra böyle kesecek kendine.
Ey bacanak ben koyayım.
Yani ben dört beş tane daha yapayım ben. Ela ödümü kopardın ya. Hükümet belledim seni dedim imanıma ya. Hıstın gelir mi adamın arkasından ya?
Neyse boş ver hayri. Ne diyorsun sen burada?
Ali abi mal mı lazım?
Ona sana hayır lan. O ne lan?
O ne? Ee, Ali abi Dubai çikolatası var bende. Kaçak geliyor bu.
Kaçak mı getirdin hayri?
Kaçak geliyor. Bu lazım mı vereyim mi?
Ne işe yarıyor hayri bu?
Her, her işe yarıyor Ali abi.
Öyle mi?
Her, her işe yarıyor. Bak ben sana iki tane vereyim.
Tamam, iki tane daha ver hayri.
İki, iki tane daha vereyim ya.
Tamam.
Ye, ye. Sen, sen beni görmedin, ben seni görmedim. Yürü.
Tamam hayri.
Selamünaleyküm Rafık.
Aleyküm selam dayı.
Mal var mı dayı?
Var kaç lira?
Ya ver işte ne varsa.
Sen o benden bir ara ilaç istediydin ya.
He.
Ha bunun yerine geçiş.
Yok yok.
Ha üç tane. Yeri sonra hesaplaşırız. Yürü.
Tamam dayı. Hadi kolay gelsin.
Ha. Maşallah iyi sattık ha bacanak değil mi?
He bacanak valla.
Yani ilk parti iyi gitti bacanak. Bundan sonraki partiler de şu donsun. Ben hemen onları da çıkar sat satarım. Toptan vereyim diyeyim ben bu pastanelere falan, bu marketlere, bakkallara toptan verek bacanak.
Değil mi? Daha fazla kazanar.
Tabii daha fazla kazanır.
Maşallah ya, zehir zehir.
Kalk bak hele kim geldi.
Aha burada Heyri. Heyri misafirlerim var.
Öyle mi?
Hayri, selam aleyküm Rafık.
Aleyküm selam, hoş geldiniz. Hoş geldiniz kardeşim.
Hiç hoş gelmedi hayri.
Niye ya inşallah.
Baksana halimize hayri.
Ne oldu sen ya su çiçeği mi çıkardın, ne ettin?
Ulan ne su çiçeği? Verdiğin çikolata yedikten sonra böyle oldu.
Allah Allah.
Hayri, demek bu Dubai çikolatası.
He dayı.
Bana vereceğin ilaçtan daha iyi alın.
He.
Ters tepti lan bu, ters tepti.
Allah Allah. Dur ben sana başka bir mal var ona yerleyeyim Rafık. O, bak senin yüzüne de çıkmış be ben.
Başka mal var. Halimize bak hele.
Ben. Senden de mi çıktı emmisi?
Sence? Bak hele şu halıma.
Allah Allah. Ben, ben onu husus eylettim. Ben, ben kendim yapayım evde yani. Ben onu ben onu
Evde yapayım.
Sen kendin yapıyorsun.
husus eylettim. Bu, bu çıkar beş on dakika sonra yüzü gider o el, el abi.
Hmm.
He, he, o şey olur gel.
Yüzüyor.
Demek evde sen yapayım hayri bunu.
Ben kendim yapayım ya mutfakta.
Hangi senin çikolatayında? Dubai
Ali abi ben
He?
Bacanak çay koyayım mı, içer misin?
senin çayına da başlarım şimdi şeyine de he. Daha çay değil ya. Kaç kaç maç? Antep attı mı?
He attı. Aha Heyri burada.
Hayri Bey.
Buyur Rafık.
Bir ihbar aldı. Kaçak çikolata yapıyormuşsunuz siz. Ve iş üstünde de yakaladık. Kaçak çikolata yapmaktan ve satmaktan hakkınızda ihbar var.
Yok biz satmayık. Biz yiyecek. Biz satıcı değilik, yiyecek. Biz yani. Biz yiyecek evde oturduğumuz yerde biz yiyecek yani.
Bunun hepsini siz mi yiyorsunuz?
He ben yiyeyim.
Yiyor o zaman lan.
Babacanım çok seviyor ama ben sevmeyeyim. Enerjim var ya benim çikolataya.
Bacanağım bu mu?
He bu. Bu eli öper.
Sen ye o zaman lan.
Ye, ye bacanak.
Ben çikolata sevmeyeyim.
Sever sever. Sever. Ye, ye oğlum ye ye.
Bacanak. Bacanak.
Oğlum ye ye bir şey olmaz ye ya. Allah Allah. On numara mal. Yiyecek misin sen vereyim mi?
Ben yemeyeceğim.
Yiyemeyecek mi? Bak bu mal on numara bir mal ya. Ben kendi elimden yapayım burada ya. Vallahi kendi elimden yapayım yani. Bak iyi bacanak. Bu bayıldı. Tansiyon var ya bunda. Tansiyon hastası bu. O ondan bayıldı. Çikolatayla alakalı değil yani. Kalk bacanak. Bacanak. Yok tansiyon var ya onda. Vallahi bir yanlış anlaşılma var ya.
Biz doğrusunu gördük.
Malı yanma.